Gitarist T V'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de çok değerli arkadaşlarım Buse Duygu, Han Kral, Teo, en aşağıda Pratik Oyun, Pamir ve Kübik var. Hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Ve hemen başlatıyorum.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Abi şşt mi yapacağız şimdi? Şşt mi yapacağız?
Evet abi şş kısmı. Arkadaşlar bugün ekiple oynuyoruz ve aramızda sadece bir imposter var. Çünkü yedi kişiyiz. Az olduğumuz için bir imposter'ı koyduk. Bir imposter bakalım herkese yetecek mi? Hemen görevlere gidelim. Bakalım imposter'ın kim olduğunu bulabilecek miyiz? İçimden bir his, e, ilk atışımı yapmak istiyorum aslında. Nedense Duygu diye hissettim arkadaşlar. Duygu'nun imposter olduğunu düşünüyorum. Şu an gidiyor. Şapkası var kafasında, çok tatlı. Şöyle gidelim. Bir görev yapalım. Elektrik... Anam Oğuz geçti. Pamir burada ne yapıyor? Hmm, kübik yan yanalar. Acaba kübik mi? Orada o kadar kısa bir görev var ki normalde ama o benimle aynı yerde durmuyor. Bir dakika bakayım. Arkadaşlar kübik olabilir mi? Hiç görev falan yaptığını düşünmüyorum bak şu anda nedense. Kabloları hemen birleştirelim. Eğer ki arkadaşlar daha fazla ekip içinde Among Us istiyorsanız bu arada lütfen <laughs> like ve yorumlarda e, bildirmeyi unutmayın. Şu an herkes birbirinden çok korkuyor bence. Hemen oksijen odasına gidelim, O ikiye. Oradaki görevi de yapalım. Pratik oyun burada. Bu nasıl bir görev? İlk defa yapıyorum. Ah! Ne oldu? Evet arkadaşlar ilk kim öldü? Kübra mı öldü?
Aynen.
Hmm, Oğuz bulmuş.
Abi Kübra ölmüş. Ben şey yaptım. Ee, elektrik odasında ölü buldum.
Hmm. Evet.
Zaten Pamir, ben, ee, bir de bir kişi daha vardı. Samet'ti galiba. Yukarıdan aşağı doğru iniyorduk. Elektrik odasında görevim olduğu için oraya döndüm. Ben öldürmedim yani.
Şimdi ben
Abi.
Samet'le, Samet'le Pamir'i de gördüm, öyle söyleyeyim.
şimdi şöyle söyleyeyim, ben elektrik odasında Kübra'yı gördüm.
Abi.
Kübra'yı hatta biraz takip ettim. Acaba o mu diye düşündüm, görev yapıyor mu diye baktım ama onun yanında Pamir de vardı. Hatta birlikte orada görev yaptılar değil mi Pamir?
Tamam. Evet yaptık. Sonra ben aşağıdan çıktım.
Senin çıktığını gördüm ama geri döndün mü onu bilmiyorum işte. Dön.
Kaan abi sana şunu söyleyeyim mi?
Heh.
Tek atayım mı? Tek atarsam, tek
Söyle. Heh.
Hiç güvenli değil.
atarsam bak
Hiç güvenli değil.
Heh.
tek atacağım abi.
Söyle, söyle.
Tamam mı? Atamazsam sen ne istiyorsan o oyunu alacağım.
O kadar diyorsun, o kadar.
Cyberpunk direkt.
Evet.
Tamam, tamam, tamam.
Tamam mı?
İstediğim oyunu alacaksın, tamam.
Tek atıyorum.
<laughs> G T A altı çıkınca.
Tamam. Han Kanal. Han Kanal.
Kaan abi lütfen, Kaan abi lütfen bana
Hangi kanal mı?
Kaan abi tek atıyorum.
oyu ver. Ka- Kaan abi lütfen oyu bana ver.
Çünkü
Kaan abi ba- bana lütfen oyu ver, sana FIFA iki bin yirmi bir aldıracağım, tamam mı?
Tamam bro.
Samet'e beş yüz lira girsin.
Tamam.
Lütfen bana ver.
Aa ben de verdim.
Tamam.
Lütfen bana ver.
Bana da al.
Samet'e beş yüz lira girsin.
Bana da al.
Hadi.
Lüt, lütfen bana verin.
Ne yapıyoruz?
Abimin FIFA'sı olsa boş verin, ben öleyim burada.
<laughs>
Vallahi bak bana vermeyen bilmiyorum. Bana verin lütfen. Abi Kaan abi bak Samet'e FIFA aldırmazsan namertsin ha, o kadar söylüyorum.
Tamam. Bu, Buse verdi. Pratik sen de verirsen oyunu.
Samet. <laughs> Samet. Samet gitti oğlum, gitti vallahi altı yüz lira gitti.
Evet, pratik de oyunu kullandı.
Ver kendine.
O sen de bir oy kullanırsan bitecek abi.
Kaan abi ben kendime verebilir miyim?
Verebilirsin abi.
Sen de.
Ben de Samet'e vermek istiyorum.
<laughs>
Çok, çok teşekkür ederim. Abimin FIFA yirmi biri oldu.
Bakalım arkadaşlar bir oyunumuz oldu mu?
Bakalım.
Aa Samet! <laughs>
Tek attım abi.
Ya Samet.
Abi adam FIFA iki bin yirmi bir kazandı ya.
Neyse şu mikrofonu mikrofonu susturalım.
Şaka gibi.
Samet'ten de FIFA iki bin yirmi bir kazandık, güzel.
Abi FIFA yirmi bir olsun ne ya?
Ay ne güzel FIFA'm oldu. <laughs> Neyse susuyoruz. Ulan Samet sen misin lan? Samet değil galiba ya. Böyle bir iddiaya girmezdi arkadaşlar. Samet değil. Ben aslında Pamir'den şüpheleniyorum şu anda. Yoksa ilk düşündüğüm kişi Duygu mu? O da çok olma ihtimali var da herkesi sayıyorum ya. Hangisi acaba? Tek bildiğim benim olmadığım. Medbay'e gidelim arkadaşlar. Medbay'deki görev biraz uzun sürebiliyor bazen. Hmm. Evet, tarıyor şu anda bizi. Hmm. Boyumuzu kilomuzu çıkartıyor. Ah, görev tamamlandı. Güzel. Kısa sürdü bu. Sadece O ikide görevim var görünüyor şu anda. Ama bütün görevler de bitmedi ya. Niye böyle? Kimse görev yapmıyor mu abi? Bunu yapamamıştım. Amaç ne acaba? Ha şey, buradan delikten dışarı atmak. Tamam. Tutuyoruz. Allah pratik geliyor. Pratik değil inşallah. Oh be. Bütün görevlerim bitti. Kamera odasında izlemeye koyulabiliriz. Aha.
Kaan abi tek atayım mı? Bak ciddiyim sana, bak ne istiyorsan alacağım.
Samet. İki... Samet.
Ne
Abi yeni bir oyun geliyor
Bir
istiyorsan alacağım.
abi.
dakika Samet.
Abi
Şimdi şöyle söyleyeyim. FIFA iki bin
Samet sen sensin bence.
bir dakika. Kaan abi ne istiyorsan alacağım. Evimi <laughs> ya bak yemek ısmarlarım.
Nasıl ne?
Ya Kaan abi Buse kameradan gördüm.
Tamam bak bir dakika. Heh.
Kameradan gördüm Buse. Bak tek atıyorum abi. Ciddiyim sana tek atıyorum. Kameradan gördüm abi.
Bir dakika Samet. Şunu soracağım.
Heh.
Eğer Buse değilse bana ne alıyorsun? <laughs> Önce onu kararlaştıralım.
Ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
Tamam. E, FIFA iki bin yirmi bir mi oldu?
Tamam.
E, G T A altı çıkınca G T A G T A altı <laughs> çıktığı zaman alacaksın, tamam mı?
Araba çek.
Tamam. Söz Buse'ye ver. Ama ben kazanırsam?
E, verdim ben.
Abi bu ne? Bu olmuyor.
Ben.
Bu olmuyor. Bu ne olmuyor?
Abi diğerleri vermemiş ki, ne yapayım?
Diğerlerinde bir şey vaat et.
Abi izle Buse.
Sürekli ben onu alacağım, ben bunu alacağım. Onu alacağım.
<laughs>
Saçma.
Göreceksin. Kameradan
Oyunumu.
Tamam, susuyoruz arkadaşlar.
Sus tamam sus.
Ay arkadaşlar Buse ise o zaman çok kötü. Benim zaten görevlerim bitti.
Abimin FIFA yirmi biri var.
Ne oldu ya?
<laughs>
Arabası da olacak şimdi.
Evet.
pratik. Bak Ha.
Pratik.
Ciddiyim Pamir. Ha Pamir de ölmüş. Bakın Buse kameradan gördüm. Ciddiyim
Oğlum.
Şu an oynamadan neden bastın şey Samet?
kameradan gördüm. Çünkü kameradan seni gördüm. Pamir kamera izliyordu. Pamir kameradan çıktı ve sen onu öldürdün. Gördüm bunu.
Yani Buse diyorsun, kesin eminsin.
Buse kesin eminim ya. Çok basitti. Hadi Buse impostersın güle güle. Hadi bakalım.
Bay bay Samet.
Bye bye. Hadi.
Ah, araba alacaktın Kaan abi.
Wow! <laughs>
Çok eğlenceli bir oyundu.
Bir şey söyleyeceğim.
Bırak.
Ee,
Abi çok kazançlı bir oyundu.
Kaan abi kazandı.
ben, bence çok kazançlıydı FIFA.
<laughs> Çok kazandı.
altı yüz lira kârdasın şu an.
<laughs> Bir videodan bu kadar kar ettiğini görmedim ben.
<laughs> Arkadaşlar play again diyelim tekrar gelmeyen arkadaşlar.
Aa FIFA yirmi bir çıktı diye abime şeyi paylaşmışlar.
Aa, öyle mi? Kaç para olsan?
Kaan abi şu, şu an yeni. Abi Ultimate paketi altı yüz lira. Standart paketi de abi dört yüz yirmi lira.
Tamam.
Abime bir ultra çekilir ya. Bir ultra.
<laughs> Hadi susuyoruz abi.
Hadi hadi. Konu değişmesin.
Evet arkadaşlar. <laughs> Durup dururken oyun kazandım ya, ne güzel. Beleş oyun keyfi. <laughs> Görevlere bakalım. Ayhan kanal geliyor, korktum. Elektrik reaktörde bir görevimiz var. Reaktöre gidelim. Aa, ben bu görevi yapamıyorum ya. Bir şifre yazmam lazım ama nerede bunun şifresi acaba? Bu arada daha farklı haritalarda oynamamızı istiyorsanız arkadaşlar lütfen bunu da yorumlarda bildirirseniz çok sevinirim.
Tamam. O görevin devamını daha sonradan yaparız. Başka nerede var? Admin'e gitmek istiyordum ya. Admin'e gideyim. Ay bu ne böyle? Buse Duygu, Pratik Oyun. Bakayım şimdi Buse Duygu öldürürse. Ya da Pratik Oyun. Yo, ikisi de öldürmemiş kimseyi. Oğuz bir takipte korkuyorum Oğuz'dan. Aha! Arkadaşlar e, Samet'i bulduk. E, Oğuz'la birlikte bulduk. Hatta geziyorduk birlikte.
Tabii FIFA'yı aldın öldür.
Abim öldü.
E...
FIFA'yı alıp ölmüş. <laughs>
<laughs> Oğlum FIFA'mı almadan nereye? <laughs>
Abi ben kameraları kontrol ediyordum. Olaylardan uzaktım. Hatta senle Oğuzhan abi de aşağı doğru yürüyordunuz.
Hmm.
İkinizi izliyordum.
Evet aynen. Biz birlikte geliyorduk. Hatta ben biraz Oğuzhan'dan korkuyordum beni öldürecek diye.
Bakışlarından belliydi abi, anlamıştım.
Evet. Şimdi Samet'i kim öldürmüş olabilir? Aramızdan biri öldürdü Samet'i mutlaka.
Bir şey söyleyeceğim. Ben pratiği gördüm. Seni gördüm abi.
Hı hı.
Sen beni gördün zaten.
Pesçi.
Efendim?
Ö- ölü niye konuşuyor lan? Ölü sussana.
Oğlum, <laughs> gayipten sesler.
Pes.
Oğlum ölüler susuyor. Bir sussana. Ne diyordum?
Evet.
Kübra kime verdi?
Sen bitir, ben devam edeceğim şimdi. Ben buldum çünkü.
Hazır cevap diyor.
Aa bir dakika, o zaman Kübra konuşsun önce. Kübra buyur.
Arkadaşlar şimdi şöyle, e, ben e, pratikle karşılaştım. Pratik beni biraz kestirdi gözünde. Sonra ben kaçtım. Biraz kovalar gibi oldu.
Heh.
Yakalamayı, yakalayamayacağını anladı. Sonra devam etti aşağıya doğru. Sonra Samet'le karşılaştım yolda. Yukarı kaçarken.
Hı.
Samet aşağıya indi. Ben birazcık ilerledim. Baktım oh Samet El Fatiha.
Pratik sen ne diyorsun?
Samet'e
Bence yalan söylüyor arkadaş.
<chuckles>
<laughs>
ben buldum abi.
Savunamadım.
<laughs> Ben buldum.
Evet kim abi? Pamir.
Neyi buldun?
Bu savunmanın üstüne ben buldum kim olduğunu.
Ha, pratik değil mi?
<laughs> Yani
Abi bir şey söyleyeceğim.
Lan ben, ben
Bak, pratik şu an
biraz öyle.
değilim lan.
Heh.
Ben masumum.
pratik oyunu çok bilmiyor. Kübra da iyi yalancı bak. Onu da değerlendirmek lazım ama.
Yani ben ben değilim arkadaşlar.
Pratik oyun yani az çok biliyor.
Ben inanıyorum.
Tamam, herkes oyunu versin abi o zaman.
Bak.
Aynen herkes.
Bak yalan değil. Tamam, yalan söylemeyi güzel yapıyorum ama bu sefer yalan söylemedim. Allah seni.
Evet pratiğe verdik bakalım.
Pamir, Pamir.
Pratik miymiş?
Kübra'ya güvendik.
Ve pratik değilmiş arkadaşlar.
Abi bak işte. Buton, butonun başında bekleyin abi.
Aga be. İyi ki, iyi ki iddiaya girmemişim. <chuckles>
<laughs> Artık bundan sonra biri iddiaya şey ederse arkadaşlar, işte şu katildi falan derse direkt bir şey isteyeceğim. <laughs> Güzel kazançlı bir oyun oluyor.
Abi de hatırlatma için diyorum da kimse görev yapmıyor.
Lan Oğuz korkutuyorsun beni.
Ölüler de yapabilir ona göre. Kübra.
Kübra ne yapıyorsun? Burada Oğuz var. Beni öldüreceksen Oğuz da bak görür. <laughs> Oğuzhan'mış. Hayır. Oğuz'muş. Duygu gö- görmedi. Ne oldu ya? Aa, bir dakika. Kübra'nın çözmesi lazım olayı.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Kübra abla abi direkt ben.
Kim bastı?
Aynen Kübra Kaan'ı öldürdü.
Sonra kendi self report yaptı kendini kurtarmak için.
Direkt şey yaptı. Uzaktan izliyordum Kübra'yı. Kübra'ya verin abi.
Ya sen hiç utanmıyor musun?
Uzaktan falan izlemiyorsun ki.
Bir dakika, hiç utanmıyor musun Han Kanal?
Siz ikiniz yan yanaydınız zaten.
Bir şey söylüyorum.
Ya gözümün önünde
Han Kanal'la Kübra.
Kübra bak Kaan'ı elektrik odasında öldürdü abi.
öldürmüş bekliyordu.
Sonra reportladı.
Ya yemin ediyorum var ya, hainlik, zındıklık böyle bir şey. Oğuz gözümle gördüm, gözümle geldim ki çocuğun başında duruyorsun, öldürmüşsün.
Bir şey söyleyeceğim.
Gözümle gördüm bak.
Duygu da oradaydı. Duygu ben hiç kıpırdadım mı?
Duygu sen uzaktaydın bak, gördüm öldürdüğünü.
İçeriden Kaan sesi geldi sonra Kübra report diyor. Hadi açıkla gel.
Beni dinle bak Duygu, bak gerçekten beni dinle Oğuz. Bak yalanla kanma.
Ben bir şey söyleyeceğim. Ee, Kübra oradaydı zaten. Kübra'yı gördüm de Han Kanal sen ölen kişinin direkt üstündeydin.
Hah, hah işte aradığım cevap bak güven.
Abi yapma bunu bana Oğuzhan abi. Kalbime iner.
Bak gözümle gördüm.
Abi bir şey söyleyeceğim. Cidden bak ben yapmadım.
Abi bak ben sana inanıyorum ama bak beni kırıyorsun.
Ama gözümle seni üstünde gördüm.
Pamir, tamam şöyle yapalım.
Duygu bak Kübra gerçek söylüyorum.
Pamir, Kübra değilse Han Kanal'dır.
Ya bak tamam, tamam.
Tamam mı? Direkt onu direkt onu yolluyoruz sonra.
Görün.
<laughs> Ya Oğuzhan abi sen miydin ya?
Daha sonradan yollamak için
Oğlum cidden değilim ya. Manyak mısın?
Al işte.
Tabii, tabii.
Ya bırak ya.
Tamam hemen Samet. Şey Pamir.
arkadaşlar daha yollamak için şansları yok ki. Bitti olay. Biz de görev yapalım.
Ya. Ya.
Oğuz şeyi mi takip ediyor? Şu an Pamir'i takip ediyor belli ki. <laughs> Şu an çok eğlenceli. <laughs> Evet.
Yürü git.
O Oğuz Duygu kimse kimseye e, o helal olsun Oğuz.
Pamir kurtar Pamir.
Eyvallah.
Oğuz helal olsun.
Oy.
A- Adam adam tek
Pamir ya.
Bak.
başına oynadı arkadaşlar. Tek başına yalanları söyledi. Helal olsun diyorum.
Bak Duygu.
İkisi göreve gitseydi
Teşekkür ediyorum ben Pamir'e.
Duygu bana
reportlayabilirdi bence.
Rica ederim.
inansaydın böyle olmayacaktı, ben
Bir dakika, tek
Abi Kübra
biliyordum.
tek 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 konuşalım.
abla o kadar yalan oldu ki yani. Kübra abla o kadar yalan söyledi ki artık dedim o yok hani direkt vereyim dedim Kübra ablaya da.
Tek tek. Hı.
Dedim bari dedim gerçek ya da doğru ortaya çıksın. Ama Oğuzhan abi yani.
Play diyelim arkadaşlar sağdan.
Şimdi şöyle ki ben zaten Han kanalın olduğunu biliyordum.
Evet.
Ha.
Ama dedim ki dedim ki her türlü zaten hani p- şeyi Kübra'yı gönderdikten sonra bir daha basacağız. Çünkü tek başıma oy versem de bir işe yaramayacaktı. O yüzden e, sonra dedim ki zaten Kübra gittikten sonra net olarak belli oldu.
Evet.
Sonra dedim ki veriyoruz dedim ama orada neden biz basamadık tuşu anlamadım.
<laughs> Ee, öyle hemen basamıyorsunuz.
Oksijeni açtı.
Hı hı.
Bir de bir de sabotajı açtı zaten.
Sabotajı aç başlattı.
Oksijenleri kapattı.
Ha evet.
Hı hı.
Siz ikiniz göreve gitseydiniz e, birisini öldürmek zorunda kalacaktı.
Çünkü şey verdi.
E yine kazanıyor.
Öldürecekti.
Yine kazanıyor.
Yine kazanıyor. Birebir de de
Bir bir de kazanıyor mu?
Evet kazanıyor.
aynen.
Hı hı.
Hı hı.
<chuckles>
Hmm.
O zaman bir dahakine hayatta beklemeyeceğim.
Oğuz, Oğuz'un
Sen e, Duygu vermeyecekti Kübra'ya. iki iki kalacaktı, eşit kalacak.
evet. Oğuz'un Duygu'yu sıkıştırdığı an çok komikti. Ben onu görünce zaten gülmekten kırıldım.
Evet. İlk defa böyle bir şey yaşandı yalnız bile bile bu kadar şey yap.
<laughs> Duygu emergency'ye basamıyordu. <laughs> Evet.
Komik oldu.
Arkadaşlar geldik videonun sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen like ve yorum atmayı unutmayın. Diğer arkadaşlarımın hepsinin de kanalına abone olmayı unutmayın. E, Pamir'in de kanalı var. Pamir'in kanalına da Pamir'in ha burada. Polis olanın kanalına da abone olun arkadaşlar.
Tam burada abi.
Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.